Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz dostlar. Emeklilere seyyanen zam gelecek mi? Emekli vatandaşlara seyyanen zam müjdesi ne zaman gelecek? Veya emeklilere bir zam gelişmesi önümüzdeki günlerde gerçekleşecek mi? Konularıyla alakalı yeni yeni gelişmeler var. Özellikle Erdoğan en sonki Bahçeli ile beraber yaptığı görüşmede şunları ifade etti. Emeklilerimize yeni iyileştirme paketleri sunacağız dedi. Bu iyileştirme paketlerinin içinde seyyanen zam olduğu da dile getiriliyor. Zam miktarının ise asgari ücret seviyesini yakalayabilecek yedi bin T L olduğu dile getirilmiş durumda. yedi bin T L'lik bir zamla beraber en düşük emekli aylığının yani on bin T L maaş alanların aylıklarının on yedi bin T L'ye asgari ücret seviyelerine çekilmesinin planlandığı dile getirilmiş durumda. Temmuz'da da bütün emekliye bir zam gelecek. Temmuz'da tüm emeklilere zam gelecek. Bu zam ne olacak? Oransal bir zam. yüzde otuz beş miktarında bir zamdan bahsedilmekte. Bu da eğer on yedi bin T L olursa buna da yüzde otuz beş bir zamla en düşük emekli aylığının yirmi bin T L'yi aşmasını beklendiği dile getiriliyor yapılan açıklamalara göre. İnşallah daha yüksek zamlar gelir ve enflasyonun, hayat pahalılığının, kiraların, her şeyin arttığı bu dönemde emeklilerimiz rahat bir nefes alır diye ummaktayız. Özellikle S G K uzmanları yaptığı açıklamalarda emekli maaşlarının geçilebilecek düzeyde olmadığı dile getirilmiş durumda. Bir de problem var ki emekli maaşlarındaki adaletsizlikten dert yanılmakta. Yani dokuz gün, dokuz bin gün prim ödemiş bir emeklinin beş bin gün prim ödemiş bir emekliyle aynı maaşı alması, buna da kök maaş düzenlemesi altında önümüzdeki aylarda yeni bir düzenlemenin gelebileceği de sinyali verilmiş durumda yapılan bugünkü açıklama.